Duyuyor musun?
Selam <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar.
Selam arkadaşlar.
Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Nehir'le ne videosu çekiyoruz?
Yani adı ne tam olarak?
<laughs> Dudak okuma challenge çekiyoruz. Uzun zamandır çekmeyi istediğimiz bir videoydu. Bugüne nasip oldu. Nehir yarım saattir dans ediyor ve aşırı bağırarak konuşuyor. Umarım eğlenceli olur. Nehir için 10 tane kelime hazırladım. Bunlar normal, uzunlu, kısalı, normal günlük hayatta bildiğimiz kelimeler. Ama bir tanesi var ki sürpriz kelime, 11. kelime. Çok güzel. Ben söylerken zaten güleceğim. Ben güldüğüm için Nehir <laughs> anlayamayacak. Ama ben düzgün söylesem de bence anlayamayacak. Ama bakalım nasıl olacak. Sence nasıl olacak?
Komik olacak bence. Ve bence gülmekten yapamayacağız gibi geliyor.
<laughs> Bence de, çünkü ikimiz de her şeye o kadar çok gülüyoruz ki. Şimdi başlayacağız ve Nehir'e metal açtım. Metal dinleyecek. Aşırı yüksek sesle. <laughs> Umarım çok güzel bir video olur.
Ama bak böyle komik oluyorum biraz. Şimdi böyle yaparsam da şey oluyor.
Hayır.
Aa saçım.
Videoya geçelim. Arkadaşlar kelimelerimizin hepsi burada. Şimdi rastgele seçeceğim, bakalım ne çıkacak. Çok heyecanlı. Gardırop.
Random.
Gardırop.
Random.
Bak bana bak. Gardırop.
Random.
Ağlayacağım gülmekten. Gardırop. Gardırop. Evet. <laughs> Çok komik. Astronot.
Ne?
Astronot.
Astronot.
Bağırma ya. Bağırma. Gülmekten ağlayacağım. İyi gidiyorsun. Bunu annem ben kelime düşünürken yanımda yediği için aklıma geldi. Havuç.
Kavun.
Havuç.
Havuç.
Çok iyi değil mi? Sen duyuyor musun beni?
Yo.
Ama buna cevap verdi, duyuyorsun.
Duyuyor musun?
Ne?
<laughs> Oje.
Oje. Müzik bitti şu anda. Şimdi bitti.
Manzara.
Maskara.
Manzara.
Maskara.
Dönecek mi? Manzara.
Ne?
Manzara.
Mandalina.
Manzara. Man.
Men.
Man.
May.
Manzara.
Maskara.
Manzara, manzara.
Mandalina.
Manzara.
Ne?
Manzara. Man. Man.
Man.
Za.
Da.
Za za.
Maza.
Manzara.
Maza.
Delireceğim.
Ne oluyor?
Manzara.
Yok ki. Manzara.
Evet.
Mandalina diyorsun.
Allah'ım. Palet.
Bilet.
Palet.
Ne?
Palet.
He?
Palet. Palet.
Jilet.
Palet.
Paket.
Palet.
Paket.
Palet.
Geldim.
Palet.
Ne?
Pa.
Pa.
Let.
Jest.
Let.
Paket işte.
Let palet.
Jest paket.
Let let.
İnternet.
Palet.
Paket.
Ben alamayacağım.
Palet.
Pas.
Ya let let palet ya. Palet bağırıyorum, duymuyor musun? Palet buramı sürerim palet. Çınar yanıma gel.
Şey. Far mı?
Palet işte.
Rimel.
Ya bak söyleyeceğim.
Ya burama sürerim diyorsun.
Tamam palet. Farnesi. Palet.
Anlamıyorum.
Bak az söyleyeyim.
Çınar hayır.
Bir dakika dur.
Ne?
Palet.
Raket.
Pas. Bu kalsın burada. Yeni kelime seçiyoruz.
Paket palette.
Vigo.
Video.
<laughs> Vigo.
Video.
Vi.
Vi.
Go.
Go.
Birleşti.
Vigo. Evet. Tamam dur.
Ha, sürpriz kelime çıktı. Söylüyorum, hazır mısın? <clears throat> Tipe bak karşımda. Bak. <clears throat> Muvaffakiyetsizleştiremediklerinizden misiniz?
Şey tekerleme değil mi bu?
Hayır. Kelime. Muvaffakiyetsizleştiremediklerinizden misiniz?
Misiniz var sonunda. Fark edemediklerimizden misiniz?
Muvaffakiyetsizleştiremediklerinizden misiniz? Hayır.
Müzik kulağımı köreltti.
Muvaffakiyetsizleştiremediklerinizden misiniz? Muvaffakiyetsizleştiremediklerinizden misiniz?
Biraz yavaş söyle.
Mu, vaf, fa,
Mu. Vaf. Muaffa.
kiyetsiz,
Muaffa ettiklerimizden misiniz? <laughs> Muaffa edilenlerden misiniz?
muvaffakiyetsizleştirdiklerimizden misiniz? Bunu paslıyoruz arkadaşlar. Bu zaten şey bonustu yani. <clears throat> Hazır mısın?
Hazırım.
<laughs> Bağırma. Stadyum.
Ne?
Stadyum.
Salça.
Stadyum.
Kostüm.
Stadyum.
Ne?
Stadyum.
Tiyatro.
Aa.
Stadyum. S.
T.
S.
T.
S. S.
Tır.
Stadyum.
Fırsat rum.
S.
Ne?
Stadyum.
Tiyatrom.
Ay, anlamıyor.
Aa.
Stadyum. S.
T.
Ya S S. S.
H. S.
Tat.
Stadyum.
Evet.
Son iki kelimemiz kaldı.
İki kelimemden biri sensin. Aa!
Ya Çınar. Asansör.
Ne?
Asansör. Asansör.
Akatros.
<laughs> Öyle bir kelime mi var ya? Asansör.
Abatrum.
Böyle bir kelime yok. Asansör.
Ne?
Asansör.
Ne?
Asansör.
Akatron.
A.
A.
San.
Tek.
San.
Atat.
San san.
Atak.
San. A.
A.
San.
Tat.
San.
Tat.
San.
Tas.
S.
T.
S S.
S.
A.
Asa.
Asan.
Asabi.
Asansör.
Müzik bitti, duydum. <laughs>
Neydi?
Asansör, asansör.
Evet, bunu saymıyoruz.
Abla gerçekten kulaklarımı hissetmiyorum.
<laughs> Az kaldı.
Düğünlerde çalan korn şey.
Son kelimemiz, yaklaş biraz. <clears throat> Bunu da kesin bilemez. Blender.
Bilet.
Blender.
Tiyatro.
Tiyatro dedi. Blender.
Piyango.
Blender.
Ne?
Duymaya çalışma, okumaya çalış. B.
P.
B.
P.
B.
T.
B. B.
P.
B.
P.
Len.
Tes.
B.
P.
Ha, evet evet. Bilen.
Pire.
Bilendir.
Prenger.
Bilen.
Piren. Piercing.
B.
Ne?
B.
P.
B.
P.
B. B.
P.
B. B.
B.
Heh, B.
B.
Len.
Bilet.
Bilen.
Bilenmiş.
<laughs> Len.
Bilenmek.
Bilen. Bilen. Bilendir.
Bilendi.
Bilendir. Çok yakın.
Bilendik.
Bilendir.
Bilenter.
Bilendir. Böyle Çorbaları böyle böyle.
Blender!
Evet. Sevinme, bir tane daha var. Bunu bilemiyorsun. Palet.
Para!
Palet.
Paket!
Palet. Çok yakın pakete. Palet.
Maket!
Pa.
Pa!
Let.
Ket!
Let.
Red!
L, L, L.
Padet!
Ne dedin?
Padet!
Palet.
Paket!
Let.
Red!
Palet.
Paret! Palet!
Evet. Yaşasın.
Çıkartabilir miyim? Hayır, bilemediğim var bir tane daha.
Ha, onu bilemezsin ki. Çıkar söyleyeceğim.
Ah kulaklarım.
Oha.
Aşırı kötü.
Sen buna nasıl dayandın?
Dayanamadım ki.
Evet. Kaç tane bildin? 10. Aslında hepsini bildin.
10.
Evet.
10 tane.
10 tanenin 10'unu bildi. 11. zaten muvaffakiyetsizleştiremedik.
Onu kendisi de bilemezdi ki.
<laughs>
Bilemezdin ki. O kelimeyi yoktuktan sonra tutacağım diyorsun.
Evet. <laughs> Ama zaten şey yaptım. O ek kelimeydi.
Çınar neden süt dökmüş kedi değil.
Evet, Çınar nasıldı bizi izlemek, anlat.
Güzeldi ve eğlenceliydi. Ve çok da güldüm çünkü ya ben Sevgi ablam bir şey diyor ama bir saattir bulamıyor, bir saat sonra bulabiliyor.
<laughs> Yerim seni. Gerçekten arkada muhtemelen sürekli Çınar'ın gülme sesini duyacaksınız. Çünkü çok fazla güldü. Hatta geldi kenara, Nehir'in yanına, Nehir'e yardım etmeye çalıştı.
Kulaklığı çekiyor, böyle söylemeye çalışıyorum.
Ama <laughs>
Ama diğer kulağım hala müzik.
ay gerçekten.
Çok fazla ses vardı.
Ama bence çok eğlenceliydi. Yani ben gerçekten gülmekten gözümden yaşlar geldi.
Bende de.
Senin için nasıl bir deneyimdi?
Kötü. Kulağım sağır oldu. Çok yüksek sesliydi.
İkinci roundunda artık sen bana sorarsın. Ben dinlerim müziği.
Ve boğazım kısıldı galiba <laughs> bağırmak.
Yiyeceğim. <laughs> O kadar çok bağırdın ki. Bu kadardı arkadaşlar videomuz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Biz bayağı eğlendik.
Güle güle arkadaşlar.
<laughs> Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Kapanış yapmak ister misin?
Umarım. Olur.
Yok, videoyu kapatma değil. Son sözleri söylemeyi. <laughs>
Arkadaşlar bu arada Nehir ablam bayağı coştu çünkü bağırdı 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 bağırdı. Tulağım resmen benim de tulağım sarı oldu.
O zaman görüşürüz diyelim.
Bay bay.
Görüşürüz.
Ama sen böyle yapmıyordun kapanışı.
Kanalıma abone olun, like atın.
Kanalıma abone olun. Sevgi ablam'a abone olun ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Görüşürüz.
Bu arada ödülüm ne benim? 10 taneden 10'unu da bildim. Hem de yaklaşık 10 dakikada.
Aa, hiç düşünmedik. Ne olsun?
Evet, hemen ödül istiyorum.
Tam bunu düşüneceğiz.
Videonun sonuna koyacağız.
Evet, görüşürüz.
Bay bay.
<laughs>